Olmasa mektubun, yazdıkların olmaz.
Aybüke Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Avukat Aybüke Oyma ben. doksan sekiz Ankara doğumluyum. Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi çıkışlıyım. Mezun olduğum seneden bu yana da Ankara Barosu'nda aktif olarak avukatlık faaliyeti yürütmekteyim. Mektup Arkadaşları Derneği'nin de ayrıca kurucu yönetim kurulundayım.
Mektup Arkadaşlarım Derneği'nin başlama hikayesi bizleri çok duygulandırdı. İzleyicilerimize bundan bahseder misiniz?
altı Şubat günü yaşanan ve on bir ilimizin etkilenmesine sebebiyet veren depremin ardından Minik Alperen'in tam on dört Şubat günü yönetim kurulu üyemiz, ayrıca dernek başkanımız Gülçin Gökçebağ'a bir mesaj iletmesi neticesinde aslında Mektup Arkadaşlarım projesini başlattık. Minik Alperen'in mesajı şu şekildeydi. Gülçin abla, ben kitap okumayı çok seviyorum ama benim kitaplarım enkaz altında kaldı. Bana mektup yazabilir misiniz? Şeklindeki çağrısı aslında hepimizi çok etkiledi. Çünkü o dönem hepimiz ülkece seferber olmuştuk. Bölgeye yardımlarda bulunmak gayreti içerisindeydik. Ancak insanların maddiden ziyade manevi desteğe de çok ihtiyacı vardı. Dolayısıyla bu minik Alperen'in bu çağrısı bizleri çok derinden etkiledi. Ve ona mektup yazmaya başladık yakın arkadaş çevremiz olarak. Sonra dedik ki yani çok güzel bir proje, neden Alperen'e daha çok mektup göndermeyelim deyip Alperen'in bu çağrısını aslında sosyal medyada duyurmaya başladık. Alperen'in bu çağrısına çok fazla dönüşler aldık. Alperen'e Türkiye'nin dört bir yanından, hatta dünyanın dört bir yanından vatandaşlarımızdan çok fazla mektup gelmeye başladı. Sonra düşündük, dedik ki sadece Alperen değil, birçok miniğimize ulaşabiliriz. Onların kafasının dağılması, ruhen iyi hissetmelerini sağlayabilmek adına onlara da mektup yazalım gibi bir düşünce geldi aklımıza. Daha sonra depremden etkilenmiş miniklerimizle etkileşim kurmaya başladık. Aileleriyle iletişime geçtik ve kendilerinin isimlerini sosyal medyalarımızdan yine duyurmak suretiyle onlara da mektup yazılması için bir proje başlattık. Devam eden süreçte depremden etkilenen başka miniklerimize de mektuplar göndermeye başladık ve sonra projeyi biraz daha büyüterek sadece miniklerimize değil, annelerimize, babalarımıza, öğretmenlerimize, depremden etkilenmiş tüm vatandaşlarımıza mektup gönderilmesi için çağrılarda bulunduk. Gerçekten projemiz çok büyüdü devam eden süreçte. E, projeyi yönetebilmek e, bir müddet sonra iki üç kişinin kontrolünden çıkacak bir vaziyete geldi. Gönderdiğimiz, yani mektupları gönderdiğimiz e, kitlenin de Hassasiyeti gereği çok derin ve ince çalışmak gerekiyordu. Dolayısıyla bu sefer gönüllü çağrılarına çıktık. Mektupların kontrol edileceği, sakıncalı ifadelerin kullanılmaması üzerine kontrollerin sağlanacağı, bizlerle çalışmak isteyen gönüllülük esasıyla ruh sağlığı ekipleri oluşturmaya başladık. Sağ olsun birçok psikologumuz, psikolojik danışmanımız bu süreç içerisinde bizlere başvurdular ve bizlerle yürümeye başladılar bu yolda.
Derneğinizin faaliyetleri nelerdir?
Ruh sağlığı ekibimizin faaliyetlerinin aslında hukuki çerçevede yürütülmesi de çok önem arz ettiği için ayrıca bir hukuk ekibi oluşturmaya başladık. Bu hukuk ekibinin başında da ben e, inisiyatif alarak e, projenin daha sağlıklı yürütülebilmesi adına K V K K metinleri oluşturmaya başladım. Çünkü bilindiği üzere mektup aslında iki kişi arasında çok özel mahiyette bir e, metindir. Okunmaması gerekir. Okunması hukuki anlamda da aslında sorunlar yaratabilir. Bu sorunların önüne geçmek ama aynı zamanda mektupların gönderildiği depremden etkilenmiş vatandaşlarımızın da sair bir ruhsal sıkıntı yaşamamaları adına ruh sağlığı ekibimizin bu mektupları okuyabilmesi, kontrol edebilmesi adına hem mektup gönderen vatandaşlarımızdan hem de mektupları gönderdiğimiz ailelerden, çocuklarımızdan, onların velilerinden, öğretmenlerimizden ve babalarımızdan K V K K metinleri, onayları almaya başladık. Yani süreci aslında başından beri bir ruh sağlığı ekibi ve bir hukuk ekibiyle birlikte yürümekteyiz. Ancak devam eden süreçte projenin hem çok büyümesi, bölgenin ihtiyaçlarının aslında sürdürülebilir bir şekilde devam ettirilebilmesi adına başka neler yapabiliriz diye konuşmaya başladık. Bu noktada bir dernek olma fikri çıktı. Yani ilk etapta bizim bu projeyi yürütme amacımız bölgeye maddi destekler gidiyor idi. Ancak ruhsal olarak onların bir desteğe ihtiyacının olduğunu vurgulamak adına bu projeyi yürütüyorduk. Ancak devam eden süreçte gördük ki bölgeye maddi destek de bir müddet sonra kesilmişti. Bunun da tamamlanabilmesi, bizler tarafından desteklenebilmesi adına dernek kurma kararı aldık. Hukuk ekibimizle birlikte dernek tüzüğümüzü hazırladık. Detaylı bir şekilde dernek faaliyetlerine yönelik maddeleri tanzim ettikten sonra depremin yıl dönümü gelmeden başvurumuzu yaptık ve Mektup Arkadaşlarım Derneği'ni kurmuş bulunduk. Derneğimizin ana faaliyeti hala depremden etkilenen vatandaşlarımıza mektup gönderilmesi üzerine devam etmekte. Ancak bunun yanı sıra bölgenin ihtiyaçlarının, maddi ihtiyaçlarının, okulların, Konteyner kentlerin, çadır kentlerin sair her türlü ihtiyacının da karşılanması adına dernek faaliyetimize maddeler ekledik. Derneğimizi kurduktan sonra bir proje ekibi oluşturduk. Bölgeye daha fazla nasıl katkımız olabilir şeklindeki bir düşünceyle şu an dernek ekibimiz arı gibi çalışmakta. Şu an Mektup Arkadaşlarım Derneği olarak hala bölgedeki okullarımıza, çocuklarımıza, annelerimize mektup göndermekle birlikte ayrıca okulların ziyaret edilmesi, çocuklarla etkinlikler, atölyeler yapılması, annelerin ziyaret edilmesi, sokak canlılarına besleme faaliyetlerinin yapılması gibi birçok faaliyette bulunmaya devam ediyoruz.
İzleyicilerimizden de sizin çalışmalarınıza katılmak isteyen olur diye tahmin ediyoruz. Sizlere nasıl ulaşabilirler?
Yaptığımız faaliyetlere katkıda bulunmak isteyen herkes sosyal medya hesaplarımızdan, internet sitemizden, dernek merkezimize gelmek suretiyle derneğimize üye olarak yahut gönüllü olarak faaliyetlerimize katılmak şeklinde bizlere destek olabilirler. Unutmayın, bu destek sadece bizim derneğimize değil, bölgedeki tüm vatandaşlarımıza yapılacak bir destek.